Burç'a hoş geldik.
Hoş bulduk canım.
Nasılız?
<laughs> Yine buradayız. Bir fonun önündeyiz yine.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün bize ne anlatıyorsun?
Bugün tamam. Şöyle, daha önce bir video çekmiştik. Yeni doğan setupları nasıl yapılır diye. Aynı şekilde yine eğitici bir video olsun istedik. Bilgimizi paylaşalım. Ondan sonra farklı farklı videolar çekiyoruz biliyorsun. Bu eğitim serisinin devamı gibi olsun. Yeni doğan değil de bu sefer biraz daha sitter ya da sitter denen altı dokuz ay grubu, bir yaş, iki yaş, hatta bazen üç yaşa kadar setuplar nasıl olmalı, kurulumlar nasıl olmalı ondan bahsedeceğim. Detaylarını kalkarak yaparak anlatacağım ama öncesinde şunu söylemeliyim. Mantık benziyor yeni doğan kurulumlarıyla. Sadece alan genişlemesi gerekiyor. Malum bir yaş çocuğu hareketli, emekliyor, yürüyor bazen. O yüzden boyut önemli kurulumun. Ve bu aynı şekilde şey gibi de düşünebilirler. Pasta patlatma ya da bir yaş konseptli çekim. Hepsi aynı şeye tekamül ediyor. Hepsinin mantığı aynı. Ben bir tane göstereceğim. Ondan farklı türevler üretilebilir. Başlayalım. <laughs> Şimdi şöyle, bir yaş fonları en ideal ölçü tecrübeyle benim deney yanına bulduğum bir buçuk metre yükseklik, mesela şu bir buçuk metrelik bir ahşap dek, evet şöyle şaşalım, iki metrede eni, e, yok genişliği, neyse en genişlik, <laughs> uzunluğu, altta da ona uygun aynı şekilde ikiye, yani bir buçuk bence fazla fazla yetiyor, bir buçuk daha uzununuz varsa ikiye iki de olabilir.
Hemen bakıyoruz. Geride gösterelim.
Şu an yerde ahşap dek ama bizde şöyle bir şey var. Üst parça ahşap dek, altı boş. Altta şöyle bir beyaz plaka var. Bu normalde beyaz isterseniz işe yarıyor ama eğer onun üstünde farklı bir renk ton isterseniz de kullanabiliyorsunuz. Üzerine kumaş fon tutturabilirsiniz mandallarla aşağıdaki, ama aşağı illa bir malzeme ister. Yani ya ahşap dek ya böyle bir plaka bir şey olması gerekir. Kumaşı mandallarla tutturabilirsiniz. Ya da böyle varsa vinil bir şeyiniz ya da P V C bir alt fonunuz, onu kullanabilirsiniz. Fonlar videosuna bakabilirsiniz. Hangi fon nereden alınır, ne yapılır, onunla alakalı detaylı bir videomuz var kanalda. Şimdi ne yapacağız? İlk önce ne yapmak istediğinize bağlı. Ben yeni doğanda aslanlı bir setup yapmıştım. Şimdi diyorum ki bir yaşta da aynısını anlatayım ki fikir olarak aynı fon kullanarak hem yeni doğan hem bir yaş nasıl çekilir, o da bir anlamlı olsun. Hatırlarsınız o videodan. Şöyle bir kumaş fonum vardı, orman fonu. Şimdi bunu bu sefer bir yaş e, şu şekilde oturacağı için, şöyle olacağı için fonu ya arkada bir görselin olması gerekiyor. Onun için de şöyle yapıyoruz. Alıyoruz mandallarımızı. Şunu tutturuyoruz buralara.
Bazen alttan görünüyorsa bir, bir kat daha şey yapmanız faydalı olabilir, e, kapatmanız. Çünkü bazen alttan bu ahşabın çizgileri ışığın yansımasıyla görünebiliyor. Bu arada yer lokasyon olarak şunu ben tavsiye edebilirim. Işığın yandan aldığı, yandan geldiği, camın olduğu e, ortamlarda hı hı, fotoğraflar daha verimli oluyor.
Bunun gibi.
Ve tatlı bir gölgelenme oluyor yüzünde bebeğin. Çok çok daha seviyorum ben o dramatik etkiyi. Ama böyle yandan diye yüzünün diğer tarafı karanlık çıkma ihtimaline karşı bir sabit ışık açıp destekleyebilirsiniz.
Evet.
Biz video diye açtık. Ortam bugün biraz karanlık olduğu için. Bunları böyle sabitliyorsunuz. Fonların altındaki bu beyaz parçaları mümkün olduğunca saklıyoruz ve fonu gergin hale getiriyoruz ki dalgalanıp da etkiyi bozmasın. Şöyle. Evet. Bu şekilde yapabildiğiniz kadar pürüzsüz yapıyorsunuz. Alt birleşim yeri önemli. Buranın da düzgün olması gerekiyor. Burada bir kırışma, dalgalanma istenmeyen şeyler sonrasında Photoshop'la size iş çıkarır. Şimdi aslan için şöyle bir şey. Ben direkt aynı malzemeler üzerinden gideceğim. Yerin rengi tabii ki uygun değil şu an görüyorsunuz ki. Şimdi yerde orman olduğu için benim tercihim böyle çimen gibi duracak yeşil şey. Mantıklı. Bu yeşil bir flokati, bu özel bir halı ama başka bir şey de olur yani. Kumaş fonda açabilirsiniz ya da işte her şey olabilir, seçime bağlı. Bunu açtınız. Şimdi bir renk bütünlüğü var. Ama mesela şu birleşim yeri gözüme hoş gözükmüyor hala. Oraya birkaç dal ekleyeceğim. <clears throat> Doğallaştıracağım o geçişi. Şimdi bu geçiş yeri ben çok sevmem böyle çok fon fon durmasını. O yüzden şimdi bebeği konumlandırırken sahnenin ortası gibi düşünüyorum ben hep. Eğer görselde önünü kapatacağı falan bir yer yoksa sahnenin ortası gibi olduğu için bebeğin hizasında olan yerin arka bölümü zaten kapanacak. Çok uğraşmanıza gerek yok. Ama sağ solu biraz isteyebilir. Böyle biraz daha realistik bir şey. Bir de bu çekimlerde, bu bir yaş grubu, iki yaş grubu çekimlerde bebeği oturtacağınız bir şeyi düşünmeniz lazım. Ya böyle direkt zemine oturabilir ya da böyle bir tasın, bir sandalyenin, bir kayanın, bir şeyin üzerine de oturabilir. Kaya falan diyorum, ahşap kütük diyorum. Böyle setuplarda güzel oluyor. Mesela küçük kesik bir kütüğüm var benim. Ağaç kesilmiş şey. Onu koyuyorum mesela. Son derece tatlı oluyor ama şu an onu getirmedim. Şöyle yapalım. Aslan olacağı için bu bizim bebeğimiz. Yani yanına birkaç arkadaş tatlı olabilir. Ama figürleri mümkün olduğunca arka tarafa, bebeğin hizasına değil arkaya, bebeği ön sırada biraz yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Çünkü şöyle bir şey, eğer bu bir yaş fotoğrafında fotoğrafın güzel olması isteniyorsa, çocuğun ön planda olması isteniyorsa o malzeme karışıklığıyla çocuğu biraz ayırmak gerekiyor. Çünkü makine ayarlarınızda F'i düşük çekerseniz o sevdiğimiz bebek önde Malzeme karışıklığına bulanmamış bir yaş fotoğrafları için o F'in düşük olması gerekiyor. Öyle olunca da arka tarafın biraz blur olması lazım. O yüzden de bebeğin durduğu yerle arka arasında mesafe şart. Yoksa o sevilmeyen bir yaş fotoğraflarını siz, sizin de olur. Çok malzeme varlığı hoş bir şey değil. Az ve öz olmalı. Böyle bir yeşil bir parça önde de güzel oluyor. Bu, bu da bebekle birlikte net olabilir. Ama arka taraf ne kadar blur out o kadar iyi. Bu ay böyle mi dursun ya? Böyle dursun. Bozayı. Şimdi böyle çektiğinizde netliği burada oturan bebeğe yaptığınızda arka taraf eğer f iki nokta sekiz gibi bir şey ya da daha düşük f ile çekiyorsanız arka taraf blur çıkar ve bebek önde ama gayet stilize bir backdrop olur.
Bebeğimizi getirelim mi?
Bebeğimizi getirelim. Şimdi şöyle, bebeği yeni doğanda göstermiştim. Aslan yeni doğan kıyafeti. Aynısının bir yaşı da var bende. Seviyoruz aslan. Giydiriyorsunuz. Şuraya oturttunuz. Netliği bebeğin gözüne yapıyorsunuz yapabildiğiniz kadar. Çünkü o çok önemli. F'iniz düşükse netliğin bebeğin gözünde olması lazım. O eğer öyle yapmazsanız o etki yine kayboluyor. Mümkün olduğunca olmadı yüzüne, yanağına, gözüne, burnuna falan da olabilir ama göz tercih sebebi. Yaparak çekiyorsunuz. Çekerken şeyi umursamayın. Sağında solunda fonun başlangıcı falan çıkabilir. Crop diye bir şey var. Gayet hallolan bir şey. Mümkün olduğunca kadrajı son kadraj gibi düşünmek de faydalı ama netliği kıpırdayan bir modelde o şekilde yapmak da kolay değil. O yüzden dışarılarda boşluklar çıkabilir. Crop yapma kaçınılmaz gibi bir şey. Şimdi sahneye uzaktan baktım, biraz yavan geldi orman için. Mesela şuraya bir şey eklenebilir. Kaplumbağa! Şuraya bir tilki gelebilir. Bu sefer yakına ve de aslan. O da eline verilebilir bebeğin. Şimdi bu yaş grubunu kameraya baktırmak çok zor. Şimdi bunu yaşayanlar bilir. Böyle ilgisini çekmek zorundasınız. Ya anne baba fotoğrafçının arkasında animasyon yapacak, onu ha bak bak gel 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 falan yapacak. Ya da fotoğrafçının bir takım e, maymunlukları hem fotoğraf çekip netlerken yapabilmesi lazım. O da şöyle bir şey. Genelde bir yaş grubu hapşıran fotoğrafçıları sever. <laughs> Şöyle ha ha hapşı dersiniz. Bir anda bakar böyle. O bir anı, o bir, bir anlık bakışı yakalamak, işte o güldüğü anı takip edebilmek önemli.
Ve de günlerce unutamaz.
Fotoğrafçılık orada. <laughs>
Sonra o hapşuran kızı. Benim oğlum unutamadı da Burçay'ı. Unutamıyor.
Boracım, Boracım bu senin için. Hapşı! <laughs> Hapşı! Ondan sonra ellerinde bir şey tutmak isterler. Bir yaş grubu olsa da gösterseydim burada ama şu an tabii ki yani fotoğrafı çekerken böyle bir eğitici video yapmak çok zor. Ancak backstage olabilir. Çünkü o tam bir konsantrasyon yani. Gelen gerçek müşteriyle bunu yapmak gerçekten kolay değil. Bebekler ellerinde bir şey tutunca rahatlıyorlar.
Yani mesela küçük avucunun içinde görünmeyecek bir şey. Ben şu mandalların en ufak boyunu mesela ellerine veriyorum bazen. Çok ilgilerini çekiyor. Ya da hiç durmayan bebekse annelerinden izin almak koşuluyla tabii ki bir çubuk kraker çok işe yarıyor. Hoş bir şey değil. Bir yaş tavsiye etmiyoruz çubuk krakeri ama inanılmaz inanılmaz işe yarıyor.
Asla onaylamıyoruz.
Evet. Bebeği bunun içinde oturtup çekebiliyorsanız ne ala. Bir, birkaç poz öyle almakta fayda var. Sonra bu tası kaldırıp bebeği direkt buraya almak. Ondan sonra hareket eder, sağa döner, size bakar, bu tarafa döner, ayağa kalkar falan filan.
Burçay Hanım, bir sorum var.
Buyurun.
Ee, yeni doğanda şimdi bu e, kasenin altına bir örtü e, koymuştuk. Bunda da öyle bir şey yapalım mı?
Layer.
Bir layer olsun demiştik.
Layer olsun demiştik, evet. Yani yapılabilir ama orada direkt fon şeydi ya, böyle düz bir şeydi.
E, vinildi galiba değil mi?
Şey, ya vinildi ya kumaştı. Bunda zaten bu böyle hareketli bir şey ya. Tüylü müylü bir şey.
Hmm.
O yüzden ben benim kafamda böylesi daha güzel bir şey durdu. Ama eğer şeyse, düz bir şeyse de araya bir tüylü bir katman konabilir. Buradan atıyorum on farklı pozu çıkartmak gerekir. Her setup'tan on tane çok düzgün fotoğrafın çıkması iyi bir çekim yaptığınızın göstergesi, öyle söyleyeyim. on on beş bazen farklı farklı. Sağa bakarken, size bakarken, yana bakarken, ayakta, emeklerken, sırtını dönmüş. Atıyorum şöyle kompozisyonlar yapabilirsiniz. Mesela bunları hemen onun yanına taşıyıp böyle hepsi yan yana otururken hepsini aynı anda ters sırtını çevirip, tası düşünmeyin. Yani böyle sırttan falan, yani yaratıcılığa kalmış bir durum. Çeşitlenmeyi yaratabilmek. Bu arada bu peluş oyuncaklar IKEA. Ara ara Ikea'yı ziyaret etmekte fayda var. Bu amaçla hani reklam, reklam herhalde Ikea'nın da reklamını yapacak değiliz yani, <laughs> yani bu devirde. Değişiyor bu peluşlar. Mesela bu oluyor, atıyorum bir sene sonra bu olmuyor. Ara ara buldukça, eğer bu işi yapan biriyseniz, çocuk fotoğrafçısı, bebek fotoğrafçısı, böyle çok gerçekçi ve sempatik, yani ikisinin doğru bileşimi oyuncakları da mevcut. Ben tavsiye ederim, alın koyun dolabınıza.
Soru sorabiliyor muyuz?
Buyurun.
Ee, ben değil mi? Tamam, soruyorum.
Buyurun, evet. Buyurun Ender Hanım.
<laughs> Ee, bir yaş çekiminde mesela kaç e, setup yapabiliriz?
Dinliyoruz.
Hani çocuğun durmasına bağlı olarak hani tecrübelerinizle ilintili.
Hmm. Güzel bir soru. Hı hı. Şimdi şöyle, yeni, evet.
Mesela yeni doğanda beşe çıkabiliyorduk. Bir yaşta beşe çıkabilir miyiz?
Bir yaşta beşe çıkamayız. Çünkü bu üst giy çıkar çocuklarda gerçekten kolay olmuyor. Onu yaşayanlar çok iyi bilir. Yani eğer iki saatlik bir çekimi göze alabiliyorsak, çocuk uykusunu uyumuş, yemeğini yemiş halde stüdyoya geldiğinde, yani en maksimum olabilecek iyi koşullar altında dört konsept, yani eğer çok çok böyle şey bir çocuksa, alışkın, giyip çıkarmada sorun yaşamayan falan bir çocuksa maksimum beş konsept, ama hiç tavsiye etmiyorum. dört iyi. Hatta ideali bence iki konsept artı aile çekimi.
Tam çocuk yorulmaya başlıyor falan. Orada bitmiş oluyor çekim. Kimseyi üzmeyen, yormayan bir çekim oluyor. Bir de şöyle bir şey var. Bebek gelmeden önce tüm setupları hazırlamış olmak gerekiyor. Ki o geldiğinde seri bir şekilde o üstünü değiştirene kadar, annesi babası onun üstünü değiştirene kadar sizin ufacık dokunuşları yapıp, bir şeyleri yapıp onu hemen oraya almanız lazım. Zamanla yarışılan bir çekim.
Şöyle bir e, setup'ımızın üzerinde bir gezelim. Gezelim diyorum ben.
Gezelim oğlum. Gezelim. Hı hı.
Yeni doğanken şöyleydi işte, değil mi?
Evet, yukarıdaydı.
Altta bu vardı herhalde ya. Evet, altta bu vardı.
Altta o vardı. Evet evet, orman şeyi vardı.
Doğru, bak
Pasta patlatmayı hep sona bırakıyoruz. Böyle dört konsept yapıyorsak dördüncü konsept pasta patlatma oluyor. Çünkü bebeğin eli gözü yağ olur. Hani endişe oluyor. Ama benim tecrübem şunu söylüyor. Aileler istiyorlar ki o doğum gününü gösteren bir çekim ya, pasta patlatma. O güzel olsun. Ve dördüncü konsepte o bırakıldığı zaman maalesef ki bebeğin en yorgun hali oluyor ve çoğunlukla ağlamayla sonuçlanıyor. Hiç bayılmıyorlar. Hem o tat, şeker bilmedikleri bir tat, hem eline bulaşıyor, sil diyor falan. Çok alışkın olanlardan bahsetmiyorum bebeklerden ama genelde. O yüzden hani bir ihtimal pasta pozu ilk pozlar arasında olabilir. İlk çekilen konseptler. Çok da aşırı dağıtmadan orada kesilip diğer konseptlere geçilebilir. Benim de naçizane önerim odur.
Mersi.
Rica ederiz. Şimdi bir yaş için durum böyle ama iki yaş ve üç yaş için de bu boyutta fonlar bence gayet işe yarıyor. Sadece o yaş grubu gezmek istiyor. Böyle sabit tutamıyoruz. Onlarınkini daha hızlı ve seri yapmak zorundasınız o çekimleri. Çünkü onlar ikna olabiliyor. Anlattığınızda anlıyor, ne yapacağını daha iyi biliyor. Mesela onu şuraya atıyorum bir bank ya da bir şeyin prop'un üzerine oturtup hemen çat çat çekip o işi bitirmeniz gerekiyor. Çünkü ayaklandığında yakalamak çok zor oluyor onları. Bu da bir bilgi. Bugünlük bu kadar diyelim. Umarım işinize yarar bu bilgiler. Aklınızda başka bir şey varsa, anlatın dediğiniz bir şey varsa seve seve onu yorumlara yaz- yazarsınız. Biz de seve seve anlatırız, cevaplarız. Öpüyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ve de kanala abone olmayı unutmayın.
Ve de hah, abone olalım. Evet, abone olun.
Şimdi izlediyseniz eğer beğen butonuna mutlaka tıklayın ve kanalımıza abone olun.
Evet, o önemli. Hem biz motive oluyoruz hani bu işi yapmak için, hem de daha çok insana belki ulaşma şansı da bulur.
Evet, gör-, görünürlüğümüzün artması için bu çok önemli.
Görünürlüğü artar. Evet. Evet.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.